Çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Macit. Pelin'le evleneceğin doğru mu? Konuşsana, doğru mu? Doğru mu? Konuşsana.
Doğru. Ama...
Sus! Ben sana inanmıştım. Ben seni sevmiştim.
Neriman. Beni dinlemen lazım.
Neden? Neden? Seni ve yalanlarını daha fazla dinlemek istemiyorum Macit. Lütfen git buradan. Lütfen gitsene, gitsene, git.
Neriman'ı duydun. Seni görmek istemiyor. Git buradan.
Neriman.
Daha fazla uzatma. Git buradan.
Ben sana inanmıştım. Ben seni sevmiştim.
Olmasaydı keşke. Gidiyor musunuz? Erken ama daha nişan törenimiz devam ediyor. Keşke biraz daha kalsaydınız.
Çok geç oldu.
Nişanı iptal mi edecekler acaba?
Siz bizimle alay mı ediyorsunuz?
Feyza, inan neler olduğunu ben de bilmiyorum.
Rezil olacağız herkese. Macit gelmiyor değil mi? Bu kadar pisliğe batmışken ailen için son şanstı İnci. Son şans.
İnci, bir sorun mu var?
Bir sorun yok. Macit gelmek üzeredir.
Tamam. Hadi içeri girelim, elini yüzünü yıka. Neriman. Daha fazla ağlama ne olur. Dayanamıyorum.
Tamam. İyiyim ben.
Şayka. Bana bak. Ne yaptın Neriman'a, ne söyledin?
Fahriye git başımdan.
Şayka, Neriman'ı bahçeye çıkardığını gördüm. Ondan söyle ne söylediğinde kız öyle üzgün üzgün duruyor.
Kızım senin işin gücün yok mu ya? Sen neden her şeye burnunu sokuyorsun?
Saçmalama istersen.
Neriman senin yüzünden ağlıyor Fahriye. Neriman'ın gözyaşlarının sebebi sensin. Kızı olmayacak hayallere inandırdın.
Ne diyorsun sen be?
Hayallerin bittiği yerdesiniz Fahriye Hanım.
Şş. Hayırdır? Ne konuşuyorsunuz hararetli hararetli?
Şayka Hanım'la normal konuşmak mümkün değil ki. Konu illa bir yerde hararet yapacak.
Yo, kişisine göre davranıyordur kızım. Fahriye, sen niye atar yaptın yine?
Çünkü Cihan...
Şayka. Hadi gidiyoruz kızım.
Kalıp dinlemeyi çok isterdim ama... Biz gidiyoruz.
Gel bakayım sen, yürü.
Neriman nerede?
Ee, bahçeye hava almaya çıktı da... Kim bilir şimdi nerede?
Neriman baban geliyor. Ay. İşte biz de böyle yazın buralara masalar, tabureler atacağız.
Aa, ne güzel düşünmüşsünüz.
Faiz amca gidiyor musunuz?
E, saat geç oldu Şinasi.
Önerilerin için sağ ol Neriman.
Ne demek?
Seninle gurur duydum oğlum. Hayırlı olsun. Yolunuz açık, kazancınız bol olsun.
Sağ olun Faiz amca. İnşallah sizleri utandırmayız.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler.
Pelin, iyi misin canım?
Hayır değilim.
İnci. Macit nerede?
Bilmiyorum. Ama gelecek. Mutlaka gelecek.
Annem ve babam için üzülüyorum. Gecenin sonunda herkes ayakta durmak için çaba harcıyor olacak.
Pelin, sakin ol lütfen canım. Şimdilik bunları düşünme. Hem henüz gecenin sonuna gelmedik.